Muğla Menteşe'de üniversite öğrencilerinin yoğunlukta olduğu Kötekli Mahallesi'nde Muğla Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme, Bölge Trafik ve Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından alkol denetimi yapıldı. Muğla Menteşe'de sürücülere yönelik alkol denetimi yapıldı. Kötekli Mahallesi'nin tüm giriş ve çıkışlarını kapsayacak şekilde gerçekleştirilen alkol kontrolü uygulamasında dokuz ekip otosu, on sekiz personel, altı motorize ekip, altı personel ve sekiz büro personeli görev aldı. yirmi iki yirmi dört saatleri arasında devam eden uygulamaların bundan sonra da devam edeceği açıklandı. Muğla Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürü Kayhan Dadaşoğlu yaptıkları uygulamayla ilgili konuştu.
Bizim uygulamalardaki amacımız tuzak kurup insanlara ceza yazmak değil. Bizim amacımız önleyici hizmet. Kazalar olmadan önce önleyebilmek için uygulamalarımızı yapıyoruz. Bizim beş tane kırmızı çizgimiz var. Yayaların geçiş üstünlüğü, alkol, hız, emniyet kemeri, cep telefonu. Burası Menteşe'nin en yoğun olduğu yer, öğrencilerin yoğun olduğu yer. yirmi iki tane ekibimiz, otuz bir personelimiz, şehir içi trafik, bölge trafik, asayiş ekiplerimiz ol-, olmak üzere uygulamalarımız her, her zaman devam edecektir.